Bir oyun başlamak üzere. Sevgili Yaşar Gündem yanımda. Zaten tanıyorsunuz. Samsun Sanat Tiyatrosu kendisi.
Evet.
Evet, hep böyle nitelikli oyunlar yapıyor.
<laughs>
Bugün de çok özel bir oyun.
Evet, sağ olun.
Böyle bir vefa gibi bir anmamız var.
<laughs>
Değil mi hocam? Gölgesinde Çınarın oyunumuzun adı. Biraz detaylarını öğrenelim. Bunu neden sahneliyorsunuz? Aha.
Hasan Hüseyin Korkmazgil'in Ağlasın Ayşafağı şiir kitabından, Nehir şiir kitabından Erkan Umut'un oyunlaştırıp sahneye koyduğu bir oyun.
Hı hı.
İşte yıllar önce, 3-4 yıl önce, tam şeyini hatırlamıyorum şu anda. Ani oldu. Oyuna da 20 dakika var, böyle heyecanlıyız.
Evet, 20 dakika var.
<laughs>
Ama zaten bu heyecanı yansıtmak güzel ki ya sonrası uzun uzun konuşursun.
Evet, ya,
Şu heyecanı ne güzel değil mi hissetmek?
Hasan Hüseyin Korkmazgil'le alakalı yeni neslin tanımadığı fikirler vardı. Hani Hasan Hüseyin'le ilgili bir şey yapalım, ne yapalım dedik. Hasan Hüseyin'le yani bu toprakların, bu ülkenin bir vefa borcu var.
Evet.
Biz de bu oyunu
Kitabı bile yok kitapçılarda değil mi hocam?
evet, ben mesela arıyorum bulamıyorum yani sahaflarda falan.
Yani yok kitabı yok. Ama işte 3-5 insan hatırlıyor böyle vefayla.
Hatta şey...
Ne kadar güzel bir şey.
Ama yeni kitapları çıktı. Tabii tabii yeni kitapları çıktı.
Çıktı evet.
Yani Türkiye'de şiire zaten çok önem verilmiyor. Yani az önem veriliyor tiyatro olduğu gibi, öyle tahmin ediyorum. Hasan Hüseyin de bence değerli kalemlerimizden, ozanlarımızdan bir tanesi. Ona vefa borcu olsun diye bu oyunu. Oda tiyatrosunda oynuyoruz.
Çok iyi yaptınız. Yine sandalyeler, sahnede sandalyeler var.
Evet, evet, evet.
6-7 tane.
Hı hı.
Arkadaşlar inanılmaz hayat buluyor sandalyeler. Yani biraz sonra öyle şeyler yaratacak ki biz böyle hayalen sanki o objeyi karşımızda görüyoruz.
Uygarlıklar tarihi.
Yani kutluyorum. Önceki oyununda kullanmıştı.
Evet.
Çok, çok dikkatimi çekmişti. Yani 3-5 sandalyeyle muazzam şeyler çıkıyor.
İşte Hasan Hüseyin deyimiyle Küçük Asya'yı, yani Anadolu coğrafyasını, Mezopotamya'yı ve bu bölgeyi anlatıyoruz.
O duyguyu vermek önemli zaten. Hı hı.
Uygarlıklar tarihini anlatıyoruz. Uygarlıklar tarihi deyince çok sıkıcı bir şey gelmesin.
Evet.
Ciddi anlamda buradan kimler geldi, kimler geçti ve 1970'lere ve bugünümüze gelen bir oyun.
Hı hı.
Evet, nehir gibi akıyor zaten.
Nehir gibi akıyor.
Nehir şeyi. Evet, evet.
Oyunculuğunuz zaten muhteşem. Böyle kah güldürüyorsunuz insanı, kah düşündürüyorsunuz.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Sıkıcı bir oyun değil arkadaşlar. Lütfen gelin. Harikalar yaratıyor sahnede. İnanın o yüzden ben buradayım. Sizle buluşturayım diye. Biz şu an Oda Tiyatro'dayız. Birbirinden güzel oyunlar burada da devam ediyor. Sahnelerimizi boş bırakmayalım.
Evet. Bir sonraki oyunumuz da 18 Aralık'ta yine burada.
Sizi kutluyorum. Oda Tiyatrosu'nda 18 Aralık.
Oda Tiyatrosu'nda, sonra 27, evet 18 Aralık'ta Oda Tiyatrosu'nda, 27 Aralık'ta İBB'nin Büyükşehir'in organizasyonu ile Fatih'te oynayacağız.
Hı hı. Fatih'te. Tamamdır.
Evet, oynamaya.
Yolunuz açık, alkışlarınız bol olsun.
Bir şey daha duyurayım.
İlavemiz.
11 Aralık'ta da Bakırköy'de Hop sahnede Kuvayi Milliye Destanı'nı oynayacağız.
Aa, süper. 11 Aralık Hop sahnede Kuvayi Milliye'yi vermiştim arkadaşlar.
Nazım. Evet, çarşamba günü.
YouTube sayfam Nedret Avşar Kuvayi Milliye diye yazın. O oyunu göreceksiniz, muhteşemliğini.
Bu bağlamda da bütün tiyatrocular hanımefendiye çok çok saygı duyuyoruz, seviyoruz, sağ olsunlar.
Özel. Teşekkür ederim, sağ olun.
Video kanalı, YouTube kanalı aracılığıyla bizleri buluşturuyor.
Sadece YouTube değil, bütün sosyal mecra, LinkedIn, Facebook'ta 103 kapalı grup.
Hı-hı. Instagram, Facebook tabii, tabii. Hı-hı. Muhteşem.
Ne güzel, ne güzel.
Instagram, her yer, her yer.
<laughs>
<laughs> Her zaman yanınızdayım hocam.
Çok teşekkürler.
Yolunuz açık olsun. Tebrik ederim.
Sevgiler, saygılar olsun. Sağ olun.
Biraz sonra görüntü.
Alabildiğine yoksul ve ezik ve saraya kuldular. Mazdek'te buldular kurtuluşun yolunu. Taştılar, şen oldular.
Çınar. Yıldızlar gibi kalabalık, yaşlı bir çınar. Yaprakları göz göz bakar ceden, dalları balık balık oynar deryada. Oralarda bir çınar. Kimseler bilmiyor yaşını artık, geçip gitmiş yaşlanmayı bir çınar. Belki 1000, belki 5000 yıllık. Unutmuş kimlerden olduğunu, kimlerle geldiğini. Nice kıtlık, nice kıyım, nice kan. Sorular, sorularla döllenip çoğalarak dipsiz bir kuyunun ağzında raks ederek dönüyorlar. Geçmişleri geleceklerinden uzun yaşlılar, küme küme sığınmışlar gölgesinden çınarın. Sofrasında anılarını uzatmak istiyorlar o renksiz günlerini gölgede. Kiminin bütün derdi devran, kimi kahrediyor feleğe. Yaşamışa benzemiyor hiçbiri. Sesleri titrek ve ağlamaklı. Bir hoşça kal havasında sesleri. Gözleri fersiz ve pişman. Sarıp sarmalayıp bu güzel çene, okşar gibi bir savaş yarasını koyuyorlar yerli yerine, üstüne yüreklerinin. Der ve basarlar kahkahayı. Ben şimdilerde Şems diyorum sözün gelişi. Şems'in Şamaş olduğunu kim bilir? Malumatı adiyeden arz edeyim ki Şamaş güneş tanrısıdır bizimkilerde. Bizimkiler dedimse sözün gelişi. Farabi, İbn Sina, Kaşgarlı Mahmut falan, yani Sümerler. Sümer, Asur, Babil, Kalde, Dicle, Fırat topraklarında. Yani Mezopotamya. Yahu laf aramızda hangimizi benzemiyor o Sümer öküzüne bir parça? Boşuna mı söylemiş Türkmen kocası? İrançı varlar, hoşça tutun öküzü. Ege kıyıları. Bu kıyılar felsefe, bu kıyılar matematik, bu kıyılar bir haydar, bu kıyılar şiir şarkı. Tanrı katı bir haydar, tanrı katı bu kıyılar. Ve bu kıyılarla bu küçük Asya bir şiir güzelliğin, bir şiir uygarlığın, bir şiir dağının çiçeklerinden, Hattuşaş'tan oradan beri, okşayıp Hattuşaş'ın örenlerini, geçip Man kapısından, ip incecik dereleri dolaşıp bir eyyam, Sasanya'da yaprakları tek tek kımıldatandır.